Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 33. sezonun 9. savaşını oynuyoruz. Rakibimiz SGA-1, Slycem Gaming Alliance sanırım. Evet, şimdi savaşımıza başlıyoruz. Bu kez 3. savaş grubu bitirmiş. %96 az bir şey kalmış. %100 olsa kaç kere öldüklerini kestirebilirdim ama şimdi keşif puanını kestiremiyorum. Evet, takımım klasik aynı. Kozmik Hayalet Sürücü, Nemrut, Havok. Bu üçlü benim bu sezonki fix üçlüm oldu yani. Öyle söyleyeyim. Şimdi savaşımıza başlıyoruz. Hangi yoldan gideceğimi ve kimlerle dövüşeceğimi tahmin edebiliyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Herkes aynı şeyi koyuyor artık o yola. Ve orası da benim için fix oldu. Buradaki Void'e bir knockout verdiğimden beri herkes buraya Void atıyor. Ama hiç kızıl halk kullanmıyorum artık. Şimdi bir güç barıyla başlama koyacağız. Valla bu boostlarım da azalmaya başladı. Her dakika basıyorum çünkü. Takviye yapmak gerekecek. Evet, bakayım şöyle. Aynı şeyler zaten. Başlıyoruz. Sonraki Havok'ta bu kez yaralanmamaya dönmeyeceğim. Çünkü L3'ü nasılsa dolmuyor. Evet, aynı senaryo. Gene tabii ki. Bu kez canı biraz daha fazla kaldı gibi geldi bana. R4 Void muydu acaba, ona çok dikkat etmedim. Neyse, nasıl ölecek? Ölmezse L1 çakardım sonra çünkü gene deli gibi güç barımı dolduracaktı bu özel saldırı. 23 vuruş 28 saniye. Evet, devam ediyoruz. Sırada Havok var. Bu R3 mü? Evet, R3. Klasik aynı karolar. Hemen başlayalım. Evet, plazmaları biriktirdik. Güzel oldu. Feedback atmaya başlarız şimdi. Ondan da bir L1 alalım. Bunu atan kişi çevikliği fullememiş. Garip. Şu feedback hasarı versin güzelce de. Ah, patladı tüh be. Tam yeni feedback'imizi attık. 604. Biraz daha fazla vursa keşke.
Ah, zehir. Son dakika olsun. Neyse, plazmalar sayesinde çok gitmiyor ama canımız. Evet, L3'ü attık şimdi. Ölür herhalde. Evet, bu kez öldü. Başta güzelce geri bildirim hasarı verdik çünkü. Lakin savaşı uzatıyor Havok. Evet, birinci kısım bu şekilde. Şimdi devam ediyoruz. Birinci kısım bu şekildeydi. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Epey bir bekledim. Biraz dövüşüm var çünkü bu ittifak savaşında. Biraz dedim yani çok fazla değil aslında, normal. Sağdan gideceğiz. Sıradaki rakibim Domino. Evet, bu 7. yolda hiç sevmiyorum yani, tehlikeli karolar var bu yolda çünkü. Evet, Nemrut kullanacağız Domino için. Yetenek isabeti azaltılamaz biliyorsunuz. Onu yere devirdiğimizde dikkatli dövüşmemiz gerekiyor. Daha doğrusu yere devirmeden dövüşürüm zaten ben onu. Bir de sille var. Her dakika güç kazanacak üstümüzde zırhlanma olduğu için. Ben ne olur ne olmaz şu L3 korumadan bir tane basayım. Zaten Nimrod kendini iyi korur Domino'nun L3'ünden ama yine de ne olur ne olmaz. Ve tabii ki de yaralanmama desteği. Nemrut ile başlıyoruz. Şanslıyı da ne çok açtı ha. Son dakika attı valla. İyi, şimdi gücünü çalacağım sürekli onun. İki tane çünkü. Güç boşaltma attık. İmha protokolüne de hemen girsek daha güzel olacak. Evet, girdik. Güzel. Bir L2 alalım şimdi. Evet, gene güç çalma. Yani güç boşaltma attık. Sille yokmuş gibi oluyor onu atınca. Amma da şanslı açtı ha. <laughs> L3'ün dolduğunu görmedim resmen.
Tamam, güldük, eğlendik. <laughs> İşte yaralanmama desteğini bu yüzden basmıştım. Bu L3 beni öldürmezdi lakin ama yine de basar insan. Nemrut iyi koruyor kendini çünkü. Evet, devam ediyoruz. Sırada Jabari Panter'i var. Hiç hiç sevmem. Savunmada tam bir baş melası. Kozmik alet kullanacağız. Burada kinetik transfer ve evrimin boyutu var. Ondan dövüşü hemen bitirmek zorundayım. Şöyle sınıf boostlarını da basalım. 12'lik. Ve yaralanmama desteğini bir güç barıyla başlamayla değiştiriyoruz. Bir güç barıyla başlama da iyice azaldı Allah. Evet, son bir kontrol edeyim boostları. Tamamız. Bir daha. Tamamız. Başlayalım. Aa, L3'üm de olmadı. Ne güzel oldu. Böylece daha hızlı bitti. İyi bari. Sevindim. Bakalım 18 saniye. Bu 18 saniye sürüyormuş. 18 vuruş 18 saniye. İyi bari. Evet, ikinci kısım da böyle. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Boss alanına doğru. İyi bir şekilde geldik. Sırada buz adam var. Buz adam global karodan faydalanıyor. Dikkatli dövmek lazım. Gidelim bakalım. Nemrut'u kullanacağız. Bunda kendime güvenirim. Yaralanmama desteği basmayacağım. Bakayım şöyle. Evet, muhafaza var. Yenileme yapmıyor zaten. Durdurulamasına dikkat ettiğimiz sürece sorun yok. Birazcık canımı arttırsın diye de irade gücümüz olmadığı için yenileme desteği basacağım. Onun dışında sıkıntı yok. Hadi başlayalım. Evet, hiç bana verdiği hasara bakmıyorum bile. Sağdaki sayaç benim için önemli. Ay, L1 yedik valla. İnşallah öldürmez. Ama çok az canımız kaldı. Dikkat edelim. Açmadı, durdurulamaz, tamamdır. Açtı, bekliyoruz.
Açtı yine durdurulamazı, bekleyelim bakalım. Açmadı, güzel. Evet, bitti. Sorunsuz. L1'e iyi yakalandık ama başta. Güçlendirmeler olmasa bitmiştik. Evet, şimdi Hulkbuster indirecek arkadaş. Onu bekleyeceğim. Evet, indirdi. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Bakalım. Burada bir güç barıyla başlamama gerek yok. Yine de yaralanmama desteği basalım tabii. Bakalım şöyle. Son dövüşüm. Tam her şey yerinde. Karomuz neydi? Mükemmel koruma. Doğru zamanda bloklara dikkat. Bloğu oynasam yeter. Hadi başlayalım. Ah be, bunu da saydı. Aman be. Son dakika kaçtı. Üzdü bu. Şunu atayım da vurayım ona bir kere. Çok durdurulamaz açıyor. Tamam, lanetlemeyi attık.
Tamamdır. Tehlikeliydi ama sıkıntısız hallettik. Biraz uzun sürdü sadece. Bu da son dövüşümdü. Şimdi onların bitirmesini bekleyeceğiz. Gelelim Burgess'ın dövüşlerine. Uzun zamandan sonra nihayet tekrar paylaşıyorum onun dövüşlerini. Bir mini boss ve de boss dövüşünü göreceksiniz. İlk önce Mangog. Evrimin boyutu karosunda, mini karosunda. İlk defa dişi halkla girildiğini görüyorum. Bakalım nasıl alacak. Bay Fantastic'in dövüş öncesi yetenekleri atılmış. Korkutma sayesinde daha yavaş güç basıyor. Muhtemelen L2 taktiğini oynayacaktır. Bir de bir güç barıyla başladı galiba. Hemen L2'sini atması lazım. Mistik ustalık çalışmasın diye de blok yapıyor muhtemelen. Dişi halkın bloğu da iyidir. Evet, L2 atınca epey bir yavaşladı güç kazanımı. Hiç beşli combo yapmıyor. Zaten o L1 ile yüklerini basıyor kendi üzerine. Ayrıca yavaşlatma sayesinde 10 yüke ulaşıp özel saldırı açtığı zaman durdurulamaz da olmayacaktır. L2'yi yeniledi. Ama engellenemez oluyor. Onu herhalde hesap etmeyi unuttu. Oh, iyi kritik vurdu. 3 tane de sendeletme var üstünde ama sıkıntı yaratmıyor. Ay, videoda hatalar oluyor. Hem line üzerinden gönderildi hem de üstünde edit yaptığım için bu videonun tabii iyicene kafayı yedi video. Ondan arada kare kare hataları olacaktır. Evet, korkutmayı yeniledi gene. <laughs> Çok uzakta attı, çok uzakta attı özel saldırıyı bu kez. Evet, yerinde kal ustalığını risk edemiyor. O yüzden duvarda ağır saldırı spamı yapmıyor. Ben olsam ben de yapmazdım. Daha kontrollü bir şekilde yapılması gerekir yani. Evet, durdurulamaz açtı ama şimdi yavaşlatma var. Herhalde ikon hatası. 2 dakika oldu ama gayet de güzel aldı bence. Magic'ten daha kısa sürdü gibi. Evet. Yine canını biraz kaybetti ama sıkıntısız tekledi en azından. Şimdi yoluna devam ediyor büyük ihtimalle. Ha, Tigras'ına can basıyor tabii ki. Niye satın aldı ki? <laughs> Bunların ben hep 14K'lıkları basıyorum. Hep Zula'da birikiyor çünkü bende. Belki onun kalmamıştır. Evet, boostlarına bakacak olursak.
150'lik bastı. Bir tane de Tigra hasarını genellikle şey olarak veriyor. Patlama hasarı olarak veriyor. Pek doldurur mu? Özel saldırısını geri bilmiyorum. Ama yine de basıyor herhalde. Ya ve yaralanmama desteği tabii ki. Evet, bakalım boss'u nasıl indirecek bu kez. 60k can. Son bir boost kontrolü ve giriyor. Çok kare hatası oluyor, kusura bakmayın. İlk önce duvara kadar normal götürecektir onu. Hop, erken bıraktı. Yaralanmama desteği korudu. Süper yeteneğindeki özellikler gitmemeli. Güzel. Önce birazcık parçalama biriktirseydi keşke. Acele etti. Ama olsun, gene hasar veriyor. L1 ile turuncu modunu yeniledi. İkinci modunu da kaybetmese iyi olur ama. Durdurulamaz açmadı şansa. Açabilirdi orada. Yine açmadı. Gözüm o saatte hep, yani durdurulamaz açabilir. Çünkü muhtemel. Evet, gene duvarda ağır saldırı yapma riskini almadı. Çünkü yerinde kaldan korkuyor. %50 ise 3 vuruşta bloklayabilir. Erken bıraktı gene. Ha, bu kez risk aldı. Ha, geç bıraktı. İşte siper yerinde kal tetiklenmesin diye muhtemelen biraz daha geç bırakıyor ama biraz çok bekletti bu kez. Ve atsana L1'ini. Ne yapıyorsun? Heh, işte bu kadar. Çok güzel aldı. %100 canla çıktı. Derken son karaya geldik. Hemen indirdiler. 54.100 puan var gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Gene kusursuz bir performans sergiledi bizim savaş grubu. 3-0. Daha rakip ölür mü bilmiyorum. Ama biz 50-0 bitirdik. Savaş puanına gelince de şu anda 7-4 durumunda. Büyük ihtimalle zaferle sonuçlanır. Daha onların çok adam indirmesi gerekiyor. Bizim birinci savaş grubu 3 kere öldü. Üçüncü savaş grubu da bir kere öldü. Ama üçüncü savaş grubu bitirdi. Bir tek birinci savaş grubu kaldı. Artık onlar da savaşı vermezler diye düşünüyoruz. O yüzden zaferle sonuçlanacağını düşünüyorum. Evet, bu videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.